Merhabalar sevgili arkadaşlar. Buz gibi bir limonatanın verdiği ferahlık hiç kuşkusuz geleneksel bir vazgeçilmezliğimiz. Ne dersiniz? Evet, bugün sizlere evimde yaptığım şahane bir limonata tarifi vereceğim arkadaşlar. Şifa dolu, muhteşem bir tarif. Mutlaka denemenizi istiyorum bunu. Lezzetine inanamayacaksınız ve bağımlılık yapacak. Ben yarım su bardağı şeker kullanıyorum. 2 litre, toplamda 2 litre limonatamız oluyor. İsterseniz şeker oranını hiç koymaya da bilirsiniz. Ya da daha az koyabilirsiniz ya da daha fazla koyabilirsiniz. Toplamda ben 2 litre güzel içme suyu kullanıyorum. Şimdi önden şekerimi koyuyorum ki biraz da böyle karıştırıyorum. Biz diğer malzemelerimizi hazırlayana kadar şekerimiz erisin. Serinletici etkisini içerisinde barındıran vitamin deposu bu limonata tarifim kesinlikle favori içeceğiniz olacak. Buna ben eminim. Şimdi şekerimizi kenara aldık. O güzelce eridi. Limonlarımı güzelce yıkadım ve bunlar doğal organik limonlar. Kabuklarını şimdi 2 adet limonum var. 2 adet limon ve 2 küçük portakal kullanacağız toplamda. Limonlarımın kabuklarını rendeliyorum. İster büyük tarafıyla rendeleyin, ister küçük tarafıyla, hiç fark etmez. 2 limonun kabuklarını çıkartıyorum şimdi. Ve hemen videomun başında kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de bildirim zili var. Onu tümü olarak ayarlarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Videolarımı kaçırmamış olursunuz. Ben de çok sevinirim. Bu arada şöyle bir uygulama var arkadaşlar. Bana desteklerinizi çok isterim. Yaparsanız çok sevinirim. Videonun alt kısmında paylaş kısmı var. Paylaş tuşu var. Oraya basarsanız WhatsApp'ta da paylaşabilirsiniz. Diğer mecralarda da paylaşabilirsiniz. Eğer paylaşırsanız videomu çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Limonların kabuklarını böyle küçük bir çay süzgecim var. Bunun içine koyuyorum ve şekerli suyumuzun içine bırakıyorum. Ne kadar uzun süre bekletirseniz o kadar güzel lezzetini verir. Zaten limonata bitene kadar ben onu oradan almıyorum. Şimdi limonlarımızı sıkalım ve güzel içme suyumuzun içine ilave edelim sıktığımız limonları. Hazır içecek almak yerine evde yaparak bakın bol C vitamini alacak ve bunun yanında içine zerdeçal da ekleyeceğiz biz. Zerdeçal zaten şahane bir baharat, faydası tartışılmaz. Bağışıklık sistemini güçlendirecek. Zaten bol C vitamini enfeksiyonlara karşı, hastalıklara karşı bedeni daha güçlü bir hale getireceğiz. Bir de çocuklarınız Zerdeçal içmiş olacak, düşünün. Normalde çocuklarınıza içiremezsiniz ama bu limonata ile zaten içinde zerdeçal olduğunu anlamayacaksınız bile. Fakat şifası inanın muhteşem, lezzeti de muhteşem oluyor. Limonata içeceğimizde önemli miktarda potasyum da bulunuyor. Sinir sistemi için özellikle beyin ve kalp dostu bir içecek yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi sıra geldi zerdeçalımızı eklemeye. Bakın çay kaşığının şöyle ucuyla yarım çay kaşığı zerdeçal ekliyorum. İçeceğimize bir şifa katıyorum. Mutlaka deneyin bunu, bakın. Bu içeceğimiz vücutta biriken toksinlerin atılmasını kolaylaştıracak ve bize beden temizliği de sağlayacak. Bu arada hazımsızlık ve şişkinlik yaşayanların da vazgeçilmez içeceği olacağına ben eminim. Mutlaka denesinler hazımsızlık yaşayanlar. Tüm malzemeyi güzelce karıştırıyoruz. 1 litre daha su ilave ediyorum. Toplam 2 litre oldu suyumuz şimdi. Ve bundan sonrasında çok güzel buz taneleri koyacağız. Ve benim buz tanelerimin içerisinde kurutulmuş portakal kabukları var. Buzluğunuza koyduğunuz buzları mutlaka güzel meyvelerle değerlendirin. Çilek koyabilirsiniz, limon kabukları koyabilirsiniz, portakal koyabilirsiniz, kiraz koyabilirsiniz. Ve bunları içtiğiniz suların içerisine koyun. Bu arada nane de koyabilirsiniz. Fresh, böyle çok güzel, ferahlatıcı bir etki yapar o da. Ve düzenli olarak limonata tüketen insanların cilt yapılarının güzelleştiği, pürüzsüz bir cilde sahip oldukları kanıtlanmış arkadaşlar. Ben buzlarımı böyle işte gördüğünüz gibi değişik malzemelerle buzluğumu bu şekilde koyuyorum. Bir de güzel içme suyu kullanıyorum. Onu mutlaka musluk suyu kesinlikle kullanmayın. Böyle buzluğa koyduğunuz buz kalıpları için güzel su kullanın. Çünkü siz tüketeceksiniz zaten, çocuklarınıza vereceksiniz. Her şeyin iyisine layıksınız. Önce siz layıksınız. Her şeyin iyisini yapın lütfen. Ve limonatamızı hazırladık. Güzelce kapağını kapatıyoruz. Buzdolabına kaldırıyoruz. Güzelce bütün malzemelerimiz karışıyor. Ondan sonra artık tüketebiliriz. Eğer şekersiz bir limonata yaparsanız diyetinizde kilo vermenize kesinlikle katkıda bulunacak. Metabolizmanızı hızlandıracak arkadaşlar.
Buram buram mis gibi kokulu bir limonatamız oldu. Çok önemli bir araştırmayı hemen size söylemek istiyorum burada. Selçuk Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada limonatanın böbrek ve idrar yollarında oluşan taşları önlediği kanıtlanmış. Bir profesörümüz, şimdi buradan adını vermek istemiyorum, o yaptığı bir araştırmada kanıtlanmış bir şekilde limonata tüketilmesini tavsiye etmiş. Yapan herkese afiyetler olsun, şifalar olsun arkadaşlar. Mutlaka deneyin, vazgeçilmeyen bir içeceğiniz olacak. Bir de konuşabilsem sizlerle. Sevgiyle kalın.